Herkese merhaba. Bugün bir video çektim, çekmek istedim. Çünkü arkadaşım biri YouTube'da, bu önceden çektiğim bir video gene de. Arkadaşım biri beni uyardı. Yanlış söylediğimi söyledi bana. Bir önceki videomda, aynı videoyu. on iki voltla yirmi dört voltun işleyişini size anlatmaya çalışmıştım. Nasıl çalışıyor diye. Ama bir yerde ben eksik bilgi vermişim ve eksik bilgi olduğu için yanlış bilgiye dönmüş oldu. Ne gibi eksik, ne gibi yanlış onu söyleyeyim. Arkadaşın söylediğine göre yirmi dört voltla on iki voltun arasında fark yok. Tüketim olarak amperde bir fark yok. Malzemenin parasına falan bakaraktan doğru. Onu söylediğine de hak veriyorum. Çünkü bu iki akü kullanıyor. Bu bir akü kullanıyor. Şimdi bunu kalkıp yüz amper yirmi dört volt verirsek, buna da iki yüz amper on iki volt verirsek ikisinin arasında bir, bir fark kalmıyor. İkisi de aynı işi görecek. Aynı zamanda bitecek. Yani bu iki saat çalışırsa bu da iki saat çalışacak. Arkadaşın dediğine göre. Onun dediği de doğru. Şimdi yalan demeyeceğim. Ama benim burada anlatmak istediğim şey şuydu. Ben o yüzden yanlış yapmışım. on iki voltluk invertör kullanmak istiyorsanız panelleriniz yüz elli wattı geçmemesi gerekiyor. Yani yüz elli wattı geçmemesi gerekiyor derken yani yüz yetmiş watt olanları da var. yirmi iki volt civarı veriyorlar. Ha, buysa otuz yedi voltluk panelleri kullanabiliyorsunuz bunu kullanmak için. Sadece şu makineden gerekiyor. Şarj kontrol cihazı. Bu şarj kontrol cihazı ne diyor? Üzerinde de zaten bilgi verilmiş. yüz amperlik benim bu kontrol cihazım. on iki volt ve yirmi dört volt otomatik olarak algılıyor veya manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Bu şarj cihazı M P P T Solar. Burada ne demiş bana? Maksimum elli volt demiş. Yani en fazla elli volt verebilirmişim. on iki voltta bin iki yüz watt, yirmi dört voltta bin iki yüz watt. Wattlara bakarsak bir şey yok. Bir fark yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buna otuz yedi volt verip on iki voltluk aküyü şarj etmeye kalktığımda arka pano ısınıyor. Aşırı ısınıyor. Niye? Çünkü bütün yük buradaki transistörlerde, MOSFET'lerde yükleniyor. Ve soğutması için bu kapağı kullanıyor. Bu metal bir kapak arkada. Elimde aslında radyatörlü olanı da var da neyse, bu radyatörsüz olanı. Ama ısınıyor. Şimdi ben bunu kendim denemiş oldum zaten. dört tane pano bağladım.
iki yüz seksen watt'tan yani bin iki yüz watt geçmiyor. Ama yirmi dört volt sistem üzerinde çalışıyor. Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ama üç tane pano bağladığımda aynı panolardan bir hafta sonra yandı. Diğerinde dört tane var. yirmi dört volt sistem olarak çalışıyor. Şu invertörle hala çalışıyor. Bir yılı geçti ve hala bu cihaz çalışıyor. Ama on iki voltta üç panel olduğu halde yandı. Neden yandı? Birincisi bu modül dışarıda. Yani güneş direkt üzerine vurmasa bile ısınıyor. Hava ısındığında bu da ısınıyor. Artı ve yük olduğunda yine ısınıyor. E bunu nasıl soğutacağız? Pervanesi falan yok bunların. O yüzden de şöyle bunu anlatmaya çalışmıştım. on iki voltla yirmi dört voltun arasındaki fark. Bunda yüz amper iki akü kullandığımızda yirmi dört volt oluyor. Ee, yirmi dört volt olarak kullandığımızda yirmi ampere, e, kırk ampere bir kilowatt enerji çekebiliyorsunuz. kırk ampere. Bunda ise seksen ampere çekiyor. Aküden bir kilowatt enerji ev elektriği veriyor. Bunda ise kırk amper çekiyor. Ev elektriği bir kilowatt veriyor. Şimdi nasıl göstereyim ben size? Elimde bir tane trans, e, elektrotransform nasıl deniyor bilmiyorum ben de. Hani voltajı ayarlayabildiğimiz bir cihaz var. altmış wattlık bir ampul. Şimdi buraya bağlıyoruz. on iki voltta tam ayarladım cihazı. Çalıştırıyorum. Ampul yandı. Benden cihaz on iki voltta altı amper çekiyor. altı amper ve yetmiş watt çekiyor enerji. Yani altı amper yetmiş watt çekiyor. on iki voltluk inverter. altmış wattlık ampulü yakabilmek için. Aynı cihazı yirmi dört volt sistemine bağlıyor ve on iki değerde yirmi dört. on ikinin tam iki katını veriyor. Ve aynı ampulü diğerine bağlıyorum. Şimdi ise üç amper çekiyor. Yine yetmiş, yetmiş beş watt çekiyor bu kez de. yetmiş beş watt üç, üç nokta bir amper çekiyor. Diğeri de altı nokta bir amperde. Arada üç amper bir farkları var. Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Yani o yüzden demek istemiştim. Bunda yüz amperlik bir akü kullandığınızda şu kadar dayanır. Şunda da yüz amper kullandığınızda şu kadar dayanır. Ama ben ilk videomda böyle anlatmış olduğum için yalan yerine geliyor. Yanlış yerine geliyor. Yalan değil de yanlış oluyor. Bunda on iki volt bir akü kullanıyorsun. Bunda on iki volt iki akü kullanıyorsun. Bu da ne yapıyor? Burada iki yüz ampere on iki volt. Burada da yirmi dört volta yüz ampere geliyor. Yani ikisinin de süreleri aynı bitecek. Yani burada iki katı amper olduğu için burada da aynı süreye geliyor. Tüketim süresi olarak söylüyor. Ama şarj ederken de en kolay bu şarj oluyor. Nedeni ne? Neden? Çünkü bu yüz amper doldurmak daha kolay geliyor. otuz yedi voltluk bir panel, on amperlik bir panel kullandığınızda diyelim on amper sürekli gelirse mesela yani on saatte dolduruyorsunuz bununkine. E kalktık. Buna iki yüz amperlik bir akü koyduk. Aynı, aynı görev görsün diye. iki yüz amperlik koyduk. on amper buna da verdik. Buna yirmi saat gerekecek doldurmaya. Niye? Çünkü iki yüz amper var burada. on iki volta iki yüz amper, yirmi dört volta yüz amper. Ben bunu daha kısa sürede dolduracağım. Pilleri daha kısa zamanda dolacak. Ama bunu ise iki katı daha uzun süre dolduracak. Ben bunu anlatmak istemiştim. Bunu kullanabilmek için otuz yedi voltluk panel kullanamaz mısınız? Kullanırsınız. Kullanamazsınız demiyorum. Ama kalkıptan bu üzerinde bin iki yüz watt yazıyor diye bin iki yüz watt bağlamayın. Ben dokuz yüz watt bağladım. Yandı. Ne yandı? Şu yandı. Ha, bin iki yüz watt bunu buna bağladım. Çalışıyor mu? Bir yıldan fazla oldu. Çalışıyor. Kutu ısınıyor mu? Az bir şey ısınıyor. Ama yanacak kadar değil. Elini böyle yapıyorsun. Elinin üzerine koyuyorsun. Yakmıyor elini. Sadece ısıtıyor. Baya, bayağı bir ısıtıyor. Ama yakmıyor. Elinin üzerinde tutabiliyorsun. Bunun, bunun pilini doldururken, on iki volt doldururken elini neredeyse tutamıyordum. Bunu da sonradan fark ettim. Yandıktan sonra, ikinci kutuyu taktıktan sonra fark ettim, ısınıyor. Niye yandığını anlamamıştım zaten. Sonradan ısı testi yaptım. Kapağın, arka kapağın ısındığını fark ettim. Şimdi hani bunda aslında iki yüz amper koymanız gerekmiyor. Çünkü zaten bunun piki bendekinin bin watt. İki tane çıkış var. bin watt çıkış. Yani beş yüz watt beş yüz watt diyebiliriz. Toplamda bin watt sürekli çıkış. Bunda da iki bin beş yüz watt sürekli çıkış. İkisinin arasındaki voltaj far-, şey, watt farkı sadece bu var.
Yani bunu kalkıp iki yüz amperlik akü koyarsanız, buna da yüz amperlik akü koyarsanız yirmi dört volta, yani iki akü buna, iki akü buna koyarsanız aynı aküleri, bunu doldurmak için yirmi saat gerekecek. Bunu doldurmak için on saat gerekecek. Bunu söylemek istedim. O yüzden de ben bunu kendim kullanıyorum ve bunu hani soranlara da tavsiye ederim ki yirmi dört volt. Hani imkanı varsa kırk sekiz altmış volt da alabilir. Ama o yüzden, o zaman da dört akü beş aküye gidiyor. Yani dört veya beş aküye gidiyor. kırk sekiz voltun farkı ne? yirmi amper çeker, iki yüz bir kilowatt enerji alırsınız. Ben de yirmi dört volt kullandığım için kırk amper çekiyor, bir kilo enerji veriyor. Bunda da seksen amper çekiyor, bir kilowatt enerji veriyor. bir K W enerji veriyor. Kilowatt diyeceğim, K W olarak söyleyeyim size bari. Başka bir şey söylemek isteyeceğim yok. Hani sizin eğer bana bir sormak istediğiniz bir şey varsa veya yine bir hata yaptıysam uyarırsanız, yazarsanız aşağı sevinirim. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ciao.